Merhaba sevgili izleyenler. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben muhabir Burçin Tellioğlu. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzeller güzeli şehri Denizli Pamukkale'deyiz. Yusuf Besicilik'teyiz. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Nurettin Kul Beyefendi bulunmakta. Merhaba Nurettin Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Ben Nurettin Kul, Yusuf Besicilik İşletmenin sahibiyim.
Harika Nurettin Bey. Çok teşekkür ederiz öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için.
Rica ederim. Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Nurettin Bey, e, Yusuf Besicilik olarak neler yapmaktasınız? Biraz kendinizi ve firmanızı anlatabilir misiniz izleyenlerimize?
Yusuf Besicilik olarak biz burada e, iki çeşit kurbanlık bulunmak, bulundurmaktayız. Dana, düve mevcuttur bizde.
Hı hı.
Düvelerimiz, danalarımız e, iki yüz elli ile yedi yüz elli kilo arasında kilo bandından değişmektedir.
Dana ve düve satışını gerçekleştirmektesiniz. Peki bu iki bin yirmi beş yılında Kurban Bayramı yaklaşmışken e, fiyatlarınız ne kadardan başlıyor Nurettin Bey?
Fiyatlarımız mala göre değişiyor. seksen bin liradan iki yüz bin liraya kadar değişmektedir.
seksen bin liradan iki yüz bin liraya kadar değişmekte dediğiniz hisse değil, değil mi? Direkt hayvan fiyatı.
Direkt hayvan, yani tek kişi, tek hayvan.
Çok güzel, çok güzel. Peki hisse fiyatlarınız başka, onlar gelip pazarlık yapıyorlar değil mi?
Hisselerimiz ayrı. Evet.
E, sevgili izleyenler, yani bu gördüğünüz e, hayvanlar, dana ve düveler e, gerçekten fiyatları çok çok uygun. iki bin yirmi beş Kurban Bayramı'na yaklaştığımız bu günlerde muhakkak Denizli'de ve Pamukkale'de olan izleyenlerimiz Yusuf Besiciliği ziyaret edip gelip görmesini özellikle tavsiye ediyorum. Sizlere ulaşmak isteyen izleyenlerimiz Kurban Bayramı'nda ya da öncesinde ya da sonrasında sizlere nereden nasıl ulaşabilirler?
Şimdi Instagram hesabımız var. Yusuf Besicilik olarak e, Facebook hesabımız var.
Evet.
E, artı e, telefon numaramız var. Tel sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz altmış dört doksan yetmiş yedi iletişim numaramız.
Telefon numaranızı ekrana doğru lütfen. Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sevgili Trend Sektör izleyicileri, bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.